Kore zaten.
Ee, güzel bir ortamı var. Ortamda sizin de gördüğünüz gibi böyle temiz, nezih bir ortamı var. Bulmaca da çözüyoruz. Hem eğlenceli hem de e, zihin jimnastiği açısından güzel de oluyor. Ya boş zamanlar için güzel bir aktivite. Eski kıraathaneyi yaşatma, kültürü devam ettirme özelliği de var burada. Hani gördüğünüz gibi tavla ya da benzeri oyunlar da yok. O yönden de güzel.
Ya burayı sevmemin sebebi şu şekilde. Bizim e, biz hep buradaydık zaten. E, Burası biraz daha ferah diğer yerlere göre. Ya oturuyoruz burada, bulmacamız, sohbetimiz, her şeyimiz aynı. Arkadaş ortamımız yine aynı şekilde. Genelde üniversite öğrenci, öğrencileri olarak geliyoruz biz buraya. Bunun için çok da sorun yaşamıyoruz, seviyoruz burayı. Bulmacayla, kitapla hiçbir şeyle aramız yoktu. Biz buraya geldikten sonra işte bulmaca, bir de aynı ortamda sürekli aynı şeyi görünce bir zaman sonra artık bize başladık. Bir merak sardık. Bu şekilde devam ettik hep.
Yaklaşık yedi yıldır bu kahveye takılıyoruz. Sürekli bulmaca halindeyiz. Kafamızı bulmacadan kaldırmıyoruz. Yani e, zamanımızı bu şekilde geçiriyoruz.
Yaklaşık otuz yıldır e, bu sektörün içindeyiz. Yani takriben bir beş sene önce böyle bir şeye karar verdim. Klasik kahvecilik anlayışını bırakıp işte eski e, atalarımızın, dedelerimizin yaptığı gibi kıraathane kültürünü yaşatmak için böyle bir yol izledim. Günümüz e, şartlarına uyarlayarak işte insanlar nasıl zamanını e, doluya geçirir, bulmacı olsun, daha farklı etkinliklerimiz olsun, böyle bir kahvecilik anlayışı yapmaya çalışıyoruz. Müşterilerimizden çok olumlu tepkiler alıyoruz. Genelde zaten e, E, kültürlü böyle e, birikimli arkadaşlar geliyor bize. Yani dönüşümleri çok iyi. Burada da çok yararlı bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Yani insanlar saatlerini boşa harcamaktansa daha hem genel kültürlerini geliştirip bilgi hazinelerini genişletip böyle bir etkinliğe katılıyorlar bizle, sağ olsunlar. Bence zamanımızı daha yararlı, faydalı işlere yönetmemiz lazım. İnsanların işte saatlerce telefonun başında, okeyin tavlanın başına geçirmektense daha yararlı, faydalı şeylerle bu kahvehane kültürünü değişmemiz lazım. Esnaflık anlamında fedakarlık yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah biz bu işe öncü oluruz, vesile oluruz. Böyle yaygınlaşır.